Evet millet, bildiğiniz üzere Fatih Kang karakterinin P V P videosu kalmıştı. Onu da şimdi çekeceğiz. Arkadaşlar bu videodan sonra bir de Strife karakterine video gelecek. Onun da bilgisini vereyim. Ee, bu karakteri ve Strife karakterinin aslında ikisine de güçlü gelişim vardı ama biz şimdilik e, Fatih Kang karakterine baktığımız için şimdilik bundan bahsedeceğiz. Strife'a da Strife videosunda bakarız. Şimdi arkadaşlar e, ilk olarak zaten bu karakterin kostümü falan yok ama hani şöyle güzel bir e, C T P verdim, geliştirilmiş otorite verdim. Üst değeri arkadaşlar biraz düşük geldi. Normalde full değeri yüzde otuz aslında alınan tüm hasarda azalma. E, ben de yüzde yirmi gelmiş. Alt değeri full ama şimdilik yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimde hem dikili taş çok yok hem de altınım az falan derken e, yani ufak bir eksik olsa da artık e, çok bir şey olmaz diye düşünüyorum. E, bu şekilde bir test edeceğiz. Bakalım bu karakter ne kadar iyiymiş. İşte bu karakteri bir uygun bir takım da oluşturacağım. Biraz zaman savaşına test edeceğiz. Biraz diğer modda test edeceğiz falan derken e, karakteri de aradan çıkaracağız. Şimdi bakalım ne kadar iyiymiş. Evet, şöyle bir başlasın. Bu arada evet, sesi şeyden kapalı yani. Neyse, bir sonraki maçta ses açarız. Arkadaşlar e, gördüğünüz üzere ilk olarak Colossus'la başladım. Şöyle bir Kang'e geçsin. Bakalım Kang karakteri bir şeyler yapabilecek mi? Bu karakterden beklentim var arkadaşlar ama şimdilik çok iyi gitmiyor gibiyiz. E, gördüğünüz üzere otomatikte oynuyor arkadaşlar. Müdahale etmiyorum. Bir bakalım bu haliyle ne kadar iyiymiş. Evet. Gore'u evet e, biz de öldük. Gore da öldü. Bakalım bir canımız daha var. Güzel. Gore'u aldık hiç değilse. Adam Warlock'tan tek yedik. İyi olmadı. E, farklı bir rakip bulalım. Evet. Şöyle bir başlasın. Evet. Biraz çabuk öldük. Yani yeteneklerimiz tam dolmadı ama evet tek yedik. Pek iyi olmadı. Bakalım belki bu turda alabiliriz. Evet arkadaşlar pek iyi gitmiyoruz ya. Farklı bir rakip bulalım. Evet şöyle başlasın. Evet arkadaşlar biraz yetenekleri de olsun. Amerika Chavez'e geçelim. Pek dayanamadık ama yapacak bir şey yok. Evet e, gene Kang'de de öldük. Umarım bir kere daha ölmeyiz. Hadi en azından bir tur al. Evet farklı bir rakip bulalım. Evet şöyle başlasın. Hemen öl ölüyor bu Colossus ya. Bir Amerika Chavez'e geçeceğim arkadaşlar. Yetenekli de olsun biraz. Derken o da öldü. Bakalım. Evet Kang de tek yedi. Bakalım belki bu turda alabilir. İyi hiç değilse bir tur aldık. O da bir şey. Ama muhtemelen bu turda öleceğiz.
Evet. Arkadaşlar e, bence zaman savaşında yeteri kadar gördük. Biraz da diğer dünya savaşı kısmında test etmemiz lazım. Şöyle bir girelim bölüme. Benim de arkadaşlar e, bütün haklarım duruyor ama yapacak bir şey yok artık. Buradan takımımda biraz düzenleme yapacağım. E, şimdilik bu takımı kullanıyormuşum ama bu arada umarım zayıflatılanlarda değildir. Evet, değilmiş. E, şöyle bence arkadaşlar Kang'i Gore yerine koyalım şimdilik. Şu ikisi benzer karakterler. Şöyle bir koyalım. Okey diyelim. Dönelim gelelim. Şuradan bir rakip arayalım. Arkadaşlar ilk gelene gireceğim. Hiç uzatmayacağım. Şöyle bir başlasın. Merak ediyorum acaba alabilecek miyiz? Yani en azından Kang ne kadar dayanabilecek? Bir yandan onu da görmek istiyorum. Evet. Tek yedik. İyi olmadı. Yani arkadaşlar Kang bilmiyorum. Biraz hayal kırıklığı yarattı bende ya. Yani gene maçı alacak gibiyiz ama sağ olsun Kang'in pek yardımı dokunmadı. Evet, hiç değilse maçı aldık. Şöyle bir iki rakip daha bulmamız lazım. Biraz daha rakip bulmamız lazım. Evet, şöyle başlasın. Karşıda bu sefer güçlü bir rakip var. Bakalım alabilecek miyiz? Evet, bu rakip hakikaten güçlü. Biraz canımızı okudu diyebilirim. Evet, Kang arkadaşlar yani hemen hemen hiç dayanamıyor ya. Tamam, rakip de güçlüydü ama ama yok yani hiç şey konusunda çok zayıf. Savunma konusunda aşırı zayıf göründü gözüme. Bir rakip da, bir e, iki rakip daha bulalım. Evet, şöyle başlasın. Rastgele direkt önüme gelene girdim. Carnage var, Gore var falan. Takım fena değil karşıdaki. Evet, Kang'imiz gene öldü. Sağ olsun. Hiç yardımı dokunmuyor. Benim Hulk da arkadaşlar ne dayanıklı çıktı ya. Ölmedi bir türlü. <laughs> Vallahi bravo. Benim Hulk hepsine bedel yemin ediyorum ama sonunda öldük, yapacak bir şey yok. Helal almam çok muht-, e, ihtimal dahilinde görünmüyor ama belli de olmaz. İlginç. Hela, Hela Reis kurtardı bizi. Güzel. <laughs> Şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlar son bir rakip daha bulalım, sonra karaktere geçelim. Evet arkadaşlar şu şeyi de bir oynayalım. Bakalım bu sefer dayanabilecek. Evet, gene öldük. Yok. Yok arkadaşlar bu karakter olmamış ya.
Evet. Yani direkt baştan gittik. Zaman savaşına zaten iyi dayanmıyordu. Yapacak bir şey yok. Yani arkadaşlar benim diğer karakterlerimde hiçbir problem yok. Görüyor musunuz? Gayet güzel dayanıyorlar. Gayet güzel hasarım var. Yani bu rakibin Adam Warlock'a biraz problem çıkardı ama evet neyse ki aldık. Ee, yani benim karakterlerim gayet sağlam. Ama Kang'de problem var yani. Bir adam eksikmiş gibi oynadım. Hiçbir yararını göremedim Kang karakterini. Şimdi arkadaşlar biraz bu karakterden bahsedeceğiz ama bahsetmeden önce size biraz kartlarımdan da bahsetmek istiyorum. Ee, yani kart değerlerime aşina olmayanlar olabilir. Arkadaşlar benim e, P V P kanadım aslında oyundaki en sağlam e, kartlardan, yani kart setinden biri diyebilirim. Yani şöyle söyleyeyim. E, oyunda bu denli yüksek P V P değerlerine sahip çok az oyuncu var diyebilirim. Yani tabii ki e, üst düzey oyuncular var. Onlardan <laughs> çok vardır da. E, hani e, genel olarak arkadaşlar Y P açısından işte ya da ne bileyim savunma açısından falan bu kadar e, yüksek değerler kasanlar yok. Ben biraz e, P V P'ye düşkün olduğum için de kastım bir yandan. yüzde yüz ikilik bir Y P'm var. İşte e, kaçınma kırk altı, tüm temel savunma artışı yüzde otuz altı. Bunu daha da yükseltmeyi planlıyorum ama şimdilik maalesef bu şekilde. Gene fiziksel savunma yüzde yirmi dört dolaylarında. Yani baktığınız zaman aslında oldukça iyi kart değerlerim olduğunu görebiliyoruz. Özellikle P V P kanadında. Ee, arkadaşlar bu kadar yüksek bir savunmaya rağmen bu arada benim ajan seviyesinde falan da var arkadaşlar. Hani burada da max Y P yüzde iki nokta seksen altı falan. Buradan da biraz var. Bir de üstüne kılıç onlusu kısmında da benim işte yargı kısmı full, eklenme hasar azalımında yüzde on ikilik bir azalma var. Ona rağmen bu karakter tek yiyip yiyip duruyor. Ee, bu da biraz can sıkıcı bir durum. Şimdi biraz gelişimden bahsedelim. Üstüne gene konuşuruz ama. E, kostüm yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gelişmiş otorite C T P var. E, ve arkadaşlar hani otorite C T P aslında dayanıksız karakterler için birebir. Yani özellikle dayanıksız karakterler için e, tercih edebileceğiniz en ideal C T P'lerden biri. E, otorite C T P'ye rağmen ölüyor. Yani siz hesaplayın. E, artefakt olarak e, alınan e, ek delme hasarını azaltan bir artefakt var. I S O sekizleri full, kartalın gözü getirmişim. Türünü üçe kadar basmışım. Yetenekleri full. Karakter ekipmanı kısmında çifter saldırı, çifter Y P var ve detay kısmında da gerekli P V P özellikleri full. Yani arkadaşlar e, gördüğünüz üzere karakterin gelişimi de gayet sağlam, gayet güzel bir gelişim var. Ona rağmen hiçbir halta yaramıyor. Şimdi arkadaşlar bu karakter birincisi doğal kategori üç bir karakter. Yani bu karakterin pek çok karakterden daha güçlü olması gerekiyor. Yani bu, bu bariz bir şey olmalıydı yani, yapmamışlar. E, zaten biz bu karakteri P V'de de görmüştük. P V'de de kötüydü. E, üstüne bir de P V P'de de kötüymüş. E, bu karakteri neden kasasınız ki arkadaşlar? Hiç gerek yok. E, ama benim tahminim şu yönde. Şimdi arkadaşlar hani şu an Gorr karakterinin durumuna bakarsak aslında Gorr karakteri Kang karakterinden çok daha iyi duruyor. Ve Gorr karakteri yanılmıyorsam e, en az bir iki yıllık bir karakter. Yani tahminimce iki yıl geçmiştir üzerinden.
Bir yıl da olabilir. Emin, emin olmayarak konuşuyorum. Yani e, Gorr üzerinden o kadar vakit geçmesine rağmen hala güzel bir karakter ama Kang daha yeni gelmesine rağmen e, kötü bir karakter diyebilirim. Bu karakter arkadaşlar e, Gorr gibi bir buff alabilir. Gorr da ilk geldiği zamanlar oldukça kötü bir karakterdi. Ama daha sonradan bir buff aldı. Sonra bayağı sağlam olmuştu. E, Kang karakterinin de bir buff alması olası ama arkadaşlar ben çok ihtimal vermiyorum. Neden vermiyorum derseniz hani diye soracaklar olabilir. Ee, ama gerçi bu karakter şimdi kategori, doğal kategori üç yani bilmiyorum kostüm falan da getirirler mi? Şimdi şey diye düşündüm arkadaşlar. Hani bildiğiniz üzere e, yeni M C U filmleri, işte Marvel Cinematic Universe filmleri biraz daha Kang üzerinden gidiyor ya. Hani önceden Thanos'tu baş düşman, bu sefer baş düşmanı Kang yapmışlar. Ee, hani elinde sonunda pek çok yolun sonu Kang'e çıkacak. Hani o açıdan düşünüyorum. Acaba diyorum ki Kang karakteri kostüm alabilir mi? Ama şu ana kadar hiçbir doğal kategori üç karakter kostüm almadı. Kang'e gelirse de biraz sürpriz olur. Hani o açıdan düşündüm. Acaba karakteri bu şekilde kötü bırakıp ileride bir kostüm getirirler mi diye düşündüm. Ee, ama sonra bir yandan da düşünüyorum, hiçbir doğal kategori üç karaktere kostüm getirmediler. Kang neden alsın? Yani filmlerde falan görünecek ama arkadaşlar o konuda emin olamıyorum. Ya bu karakteri dediğim gibi buff getirecekler. Çünkü bu karakter çok kötü, bu şekilde bırakamazlar. Ya da ileride bir kostüm fikirleri varsa, kostüm düşünceleri varsa bu karakteri bu şekilde bırakacaklar. Daha sonraları bir şey olacak artık. Ee, kostüm aldığı zaman düzelecek. Anca öyle olacak yani. Ama hani bu haliyle kötü, kesinlikle kasmayın derim. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin tekrar. Görüşmek üzere. Bay bay.